Forex temel kavramlar. Forex ile ticaret yapan birisi için, bir trader için bilmesi gereken bazı temel kavramlar var. Ancak zorunlu değil. Bunları daha profesyonel şekilde trade yapacaksanız bilin derim. Detaylı olarak bakmak isterseniz Google her türlü yardımcı olacaktır size. Spot FX burada önemli bir terim. Bunu bilelim. Forex için birincil pazardır. Bizim giremediğimiz büyük bankaların ve şirketlerin kendi aralarındaki işlemlerini yaptığı yerdir. Spot FX dediğimiz aslında bizim döviz bürosuna gidip dolar, euro almamız gibi de söylenebilir. Bunlar da bir spot FX işlemidir. Ama terimsel olarak birincil pazar olarak geçiyor spot FX. Parakende FX'te traderlar için oluşturulan yine tezgah üstü olan market. Spot yani birincil piyasada işlem yapabilen aracılar ile biz de alım ve satım yapabiliyoruz. Bu işte parakende oluyor. Hani daha önce Tier 1, Tier 2, Tip 1, Tip 2 likit sağlayıcıların olduğu grafiği hatırlıyorsunuz. Oradaki parakende ve spot bu öyle söylenebilir. Spread bahsine hiç girmiyorum. Bu tamamen kumar zaten. CFD, Contract for Difference, yani farklılık için sözleşme gibi çevrilebilir. Zaten CFD olarak trade ediliyor genelde Forex. Nasıl bu? Gerçek varlığı değil, bu fiyat üzerindeki spekülasyonu ticaret yapmış oluyorsunuz, alıp satıyorsunuz aslında. Ve türev piyasalarına ek olarak Forex piyasası 3 ana segmentten oluşuyor. Interbank, Retail Market ve Futures. Futures aslında COT raporda bunu daha detaylı anlatacağız. Asıl işlemlerin gerçekleştiği, büyük hacimlerle oynanan paraların 10-15 trilyon doların döndüğü, fiyatların farklı şekilde hani kim nasıl hareket ettiriyor anlattık ya, bankalar, şirketler ve hedge fonlar. Bu insanların çoğu futures'ta işlem yapıyor. Bunu COT raporu videosunda daha detaylı anlatacağız. Forex temel kavramların devamında şunları diyebiliriz. Margin call. Bu aracı kuruma göre değişiyor bu oran ama teminat seviyesinin %40 ila 80 arasına düşmesi sonucu aracı kurum sizi arıyor ve bakiye eklentisi yapmaya çağırıyor sizi. Yani senin paran bir işlemde senin zarara uğradı. Bundan dolayı bakiyen 100 dolarken 60 dolara düştü. Şirket seni arıyor ki artık bakiye eklentisi yap ya da pozisyonlarını kapat diyebilir. Stop out, teminat seviyesi kurumdan kuruma gene değişiyor. %10 ila 30 arasına düştüğü zaman aracı kurum kendi belirlediği kurallar bu aracı kuruma göre değişiyor. Pozisyonlarını kapatmaya başlıyor. 10.000 dolarım var. Bu 10.000 doların 3.000 dolara düştüğü zaman o 7.000 dolardaki zararlı işlemleri aracı kurum kendi belirlediği kurallara göre otomatikman kapatıyor. Bunu Bir aracı kurumda çalışmaya başlamadan önce stop out ve margin call seviyelerini öğrenmeniz faydanıza olacaktır. Swap, yatırım yapılan döviz çiftinin birbiri arasındaki faiz farkına göre hesabınıza artı ya da eksi etki eden gecelik taşıma maliyeti. Swapsız hesaplar var, İslami hesaplar. Onda da bazı günlerden sonra taşıma maliyeti adında bazı şeyler indiriliyor. Bazı ürünlerde oluyor, bazılarında olmuyor. Gene çalışacağınız aracı kurumda swapsız işlem var mı? Swap oranları nelerdir? Bunların detayını öğrenmeniz gerekir. Buy, long, alış. Bunu bahsetmiştik zaten. Euro dolarda alış yapıyorsanız buy long denebiliyor. Euro dolarda satış yapıyorsanız sell, short ya da satış olarak geçebiliyor bunlar. Stop loss, bir işlem açtınız. Bu seviyede 1.0526'da işlem açtınız diyelim. Sell dediniz Euro doları. Sell dediğiniz için yukarıya çıkarsa fiyat, bu sizi zararda çıkaracak. Yani ben bu kadar zararı göze alıyorum bu işlemde dediğiniz yer stop loss'tur. Otomatik olarak işleminizi zararda kapatır. Take profit noktası, satış yaptınız ve bu işlem ben buraya gelirse kârda kapatacağım dediğiniz yer take profit seviyesini ayarlıyorsunuz. Buraya gelince işlem otomatikman kapanıyor. Stop loss zarar durdur, take profit kâr al. Şimdi dövizlerde işlem birimine lot deniyor ve 100.000 birim olarak belirlenmiş bu bir standart lot. Altında bir lot 100 onsa tekabül ediyor. Gümüşte ise bir lot 1000 onsa tekabül ediyor. Petrolde ise bir lot 100 varil demek oluyor. Tamam. Şimdi 100.000 birim ne demek? Volüm olarak nedir? Pip değeri olarak nedir? Mesela standart lot 100.000 birim, mini lot 10.000 birim, mikro ve nano lot yeni çıktı bu. Normalde en düşük alım satım hacmi 0.01 lottur. 1000 birime eşittir. Burada MetaTrader'ı açıp bir emir ver, emir gir bölümüne geldiğinizde bir lot hacim olarak bir lot, çünkü hacim olarak girersiniz işlemlerinizi, yazdığınız zaman burada 100 ons olarak çıkıyor zaten. Bir olarak girdiğinizde silver'da, yani gümüşte 1000 ons olarak gümüş burada gözüküyor. Şimdi tekrar gelelim. Şimdi kaldıraç var. Bunu ileride göreceğiz zaten. Buradaki konulara daha sonra ilerleyen zamanlarda açıklayalım. Kaldıraç, yatırılan teminat oranından daha büyük işlemlerin gerçekleştirilmesini sağlar. Yani ben 1000 dolarım var, 1000 dolar işlem yapmışım. Kaldıraç 2'ye 1 ise 2000 dolarlık bakiyem varmış gibi işlem yapabiliyorum.
Okey. 1 bölü 10, 10'da 1 bir kaldıraç olduğu zaman 1000 dolarım 10.000 dolar gibi işlem yapabiliyorum. 1 bölü 50'de 50.000 dolar, yani 1 bölü 200'de 200.000 dolar hacimde işlem yapabiliyorum. Ama buradaki %1'lik bir oynama benim 2000 dolar zarar etmeme sebep olur. Benim 1000 dolarım vardı, nasıl olacak? İşte tüm parayı kaybetmene sebep olur. Yüksek miktarlarda işlemler yapmak, yüksek miktarlarda işlemler yapmak büyük zararlara neden olur. Bu yüzden dolayı bu risk ve para yönetimi ilerleyen konularda anlatılacak. Kısaca teminatın kaç katıyla pozisyon açılacağını belirten oran. 1000 dolarım var. 1 bölü 100'de genelde 100.000 dolar işlem hacmin varmış gibi, param varmış gibi işlem yapabiliyorsun. Zararı da karı da artırır yalnız bu. Doğru kullanılmadığı takdirde teminatın erimesine neden olabilir kesinlikle. Ama doğru kullanıldığında çok büyük bir nimettir. Onu da bilmek lazım. Euro dolar kur farkından 0,1 lotluk işlem açalım. Buna şimdi bir örnek verelim kaldıraça. Kontrat değeri 10.000 euro. Yani 0,1 lot ne demek? 10.000 euro. Neydi? Euro dolarda. Ve kaldıraçımız 1 bölü 10 olsun. Neden 10.000 euro? Çünkü bir lot normalde 100.000 birim. Değil mi? Burada birim ne? Euro. Bir lot 100.000 euroya eşit. Euro dolar paritesinde. Ben ne açıyorum? 0,1 lot açıyorum. O yüzden 100.000 değil 10.000 euro kontrat değeri. Kaldıraçın 1 bölü 10 olsun. Bu da demek oluyor ki yatırımcı pozisyon açabilmek için 10.000 euronun %10'una yani 1000 euroya sahip olmalıdır. 1 bölü 10 kaldıraçlı bir hesapta 0,1 lot euro dolar paritesinde işlem yapmak istiyorsan 1000 euroya sahip olman lazım. Ya da bu genelde dolar hesabıyla olduğu için forex işlemleri aracı kurumlar genelde dolar olarak açar. Bu da şu anki değerle 1061 dolara eşit oluyor. Altında bir lotluk işlem açmak istersek kontrat değeri 100 ons altın, kaldıraçta 1 bölü 200 olduğunda 100 ons 1846 dolarmış şu anki altın değeri. 100 ile çarpıyorum, 184.600 dolar bir lot altın işlemi. 1 bölü 200'dü benim kaldıraçım. 184.600 dolar 200'e böldüğüm zaman 923 dolar. Yani bir lot işlem için altında 1 bölü 200 kaldıraç oranına sahip bir hesapta 923 dolar bank 923 dolar hesabında para olması lazım. Okay?
Şimdi <clears throat> temel kavramlara devam edelim. Baz ve karşıt döviz nedir? Baz, base İngilizce oradan geliyor. Döviz başta yazılan döviz cinsidir. Alım satım yaparken bu döviz cinsinden hesaplanarak bakiyemizden düşüyor. Yani sterlin dolarda bir lot işlem için 100 bin pound karşılığı dolar gerekiyor. Euro dolarda bir lot işlem için 100 bin euro karşılığı dolar gerekiyor. Dolar, Kanada doları paritesinde bir lot işlem için 100 bin dolar Amerikan doları olması gerekiyor. Neden? Baz parite 100 bin dolar. Baz parite 100 bin euro karşılığı dolar Amerikan doları. Altında bir lot işlem için 100 ons altın karşılığı dolar gerekiyor ve dolar TR'de bir lot işlem için 100 bin dolar para olması gerekiyor. 100 bin dolar kaldıraçsız işlemlerde 100 bin dolar. Peki 1 bölü 10 kaldıraçım varsa 10 bin dolar. 1 bölü 100 kaldıraçım varsa 1000 dolarlık işlem 1000 dolarlık bakiye ile dolar TL'de bir lot işlem açabiliyorsun 1 bölü 100 paritede. 1 bölü 100 kaldıraçta. Evet. Kar ve zarar hesaplanırkense karşıt yani quote döviz cinsinden hesaplanıyor. Yani buradan euro dolardaki bir işlemde kar zarar dolar cinsinden olacak. Dolar Kanada dolarındaki bir işlemde kar zarar Kanada doları cinsinden olacak. Kanada doları cinsinden olacak ama siz bakiyenizi gene eksi artı olarak dolar cinsinden göreceksiniz gene. Okay. Dolar TL'deki bir işlemde kar zarar TL cinsinden olacak. Siz o kar zararın dolar değerini göreceksiniz gene işleminizde, yani platformunuzda. Kaldıraç miktarına göre açılacak lot hesabını yapabilmek için kısa bir yöntem var. Kaldıraç 1 bölü 100 ise işlem açılacak miktar 1000'e bölünüyor. Bu lot sayısını veriyor sana. Kaldıraç 1 bölü 200 ise bu yarıya düşüyor. 500'e bölüyorsun, lot büyüklüğünü veriyor. Kaldıraç 1 bölü 400 ise işlem açılacak miktar 250'ye bölündüğünde lot büyüklüğünü veriyor. Bunu örnekle daha kolay açıklayacağız. 1000 dolar bakiyemiz var diyelim. 100 doları ile bu 1000 dolar bakiyemizin 100 doları ile dolar Kanada doları işlemi açmak isteyelim. Kaldıraçımız da 1 bölü 400 olsun. Şimdi ben 1000 doların 100 doları ile işlem açmak istiyorum. İşlem açılacak miktarım ne? 100 dolar. Kaça bölüyorum? 250'ye. Neden? Kaldıraçım 1 bölü 400. 250'ye böldüm. 0,4 lot işlem açtığım zaman 100 dolar düşecek. İşleme sokmuş olacağım 100 doları ve Kanada dolarında işlem açabileceğim. Başka bir örnek verelim. 1000 dolar bakiyemiz var. Bunun 50 doları ile euro dolar işlemi açmak istiyoruz. Kaldıracımız da 1 bölü 200. 50 dolar benim işlem açacağım miktar.
Bunu ne yapıyorum? Euro'ya çeviriyorum. Neden? Önceliğim benim baz dövizim Euro. 47 Euro'yu 500'e bölüyorum. Neden? Benim 1 bölü 200'de 500'e bölüyordum. 47 47.30 bölü 500 0.0946. Bu da 0.09 lot büyüklüğüne tekabül ediyor. 50 dolarlık işlem açmak istiyorsam euro dolarda. Bunu çoğaltabiliriz. Bu sadece kısa bir yöntemdi. Yani yapmak isterseniz ben ne kadar büyüklükte bir işlem açayım, bakiyemin şu kadarını kullanayım, şu kadar gitsin, ne kaç lot yapıyor kafadan yapmak isterseniz şunları öğrenmeniz gerekiyor. Spread kavramı paritelerin alım satım arasındaki fiyat farkıdır. Aracı kurumların kazancı bu farktan gelmesi lazım normalde. Tabii sizin emrinizi piyasaya ileten bir brokersa bu. Bir lot altın işlemi açınca 28-29 dolar komisyon ödersiniz. Bu neden dolayı? Şu fiyat farkından dolayı. 28 dolar bir lotta komisyon ödersiniz. Sabit ve değişken olabiliyor bunlar. Market yapıcı olan aracı kurumlarda sabit spreadler sunabiliyorlar. Bunlar nedir? Tip 1 likit sağlayıcılardan fiyat alanlarda, büyüklerle oynayanlarda daha sabit spreadler sunulabiliyor. Bu iki spread'in de avantajları ve dezavantajları var. Küçük hesap sahipleri sabit spreadli hesapları, büyük hacim sahipleri de değişken spreadli hesapları avantajlı bulacaktır. Siz konuşun aracı kurumunuzla. İkisinin de dezavantajını ve avantajını anlatsın. Dediğimiz gibi eğer sizin 10.000 dolardan aşağı bir hesabınız varsa sabit spreadli hesapları kullanabilirsiniz. 10.000 dolardan büyükse değişken spreadli hesaplar daha avantajlı olacaktır sizin için. Çünkü sabit olduğu zaman spreadler yükseliyor. Pip point pipet. Bu çok karıştırılıyor. Bazıları diyor ki bir puanın pip, bir puandan yükseği pips olarak falan diye geçiyor. İşte 2 pips oluyor, bir pip oluyormuş, farkı buymuş falan. Böyle saçma konuşanları da duydum, hatta sorular geldi arkadaşlardan. Bir döviz çiftinde fiyatlardan mümkün olan en küçük değişime pip deniyor. Ama bu nasıl? 4 rakamlı olduktan sonra virgülde. Bu genel bir tabir tabii ki, diğerlerinde değişebiliyor. Genel olarak virgülden sonra 5 basamak oluyor. Ama pip için en küçük 4 rakamı değerlendirilir. 5. rakam point olarak geçer. Okay? Ya da pipet olarak geçer.
Pip ise virgülden sonraki 4 rakam. Yani burada spread 1 pip. Point olarak bakarsak da 51, 66, 15 point. Point olarak ya da pipet olarak bakarsak da 15 point. 15 puan. Burada pip değerini bulabilmek için, yani şöyle bakalım, bir spread'e örnek verelim. 1 30 91, 1 30 89. 91 eksi 89, 2 pip spread varmış burada. Okay. Bir paritenin pip değerini nasıl buluruz? Dolar Japon yeni paritesinin şu anki değeri 149.32'ymiş. 0,1'i buna bölüp 100 binle çarparsak, neden? Çünkü birim olarak 100 bin, bu sabittir. 6.69 dolar pip değerine buluruz. Dolar, Kanada doları şu anda 1.3520'ymiş. 100 bin gene sabit burada. Şu anki değerini yaz. Sonra sıfırdan sonra 4 basamaklı 0,1 yazıyoruz. Neden? Burada 0,1 yazdık da burada 4 yazdık. Japon yenlerinde tüm değerler 2 olarak gözükür. Japon yeni farklıdır. Diğerlerinde 5 rakam vardı. Japon yenlerinde 3 virgülden sonra rakam var. Bunda ikisi pip, biri point. Bunda 4'ü pip, biri point. Okey. Bu yüzden bunun virgülden sonra 4 rakamlı yazıyoruz. Japon yeni olanlarda virgülden sonra 2 basamaklı olarak 0,1 yazıyoruz. Euro dolar, sterlin dolar gibi doların karşıt döviz olduğu tüm çiftlerde bunlardaki bir piplik oynama direkt 10 dolar olarak hesabınıza yansıyacaktır. Temel kavramlara devam ediyoruz. Şimdi MetaTrader'ı açtığınızda bakiye kısmı var, varlık kısmı var ve serbest teminat kısmı var. Bakiye ana paramız, yatırdığımız para. Pozisyona girince sabit, kapatınca kar zarara göre değişiyor. Varlık ise işlemdeyken kar ve zarara göre bakiyemizi gösterir. İşlemde değilken bakiye olarak gözükür. Şöyle, bakiye sonuçlanmış, varlık ise işlem açıkken değişebiliyor. Şurada göründüğü gibi 13 dolar açıldığı an verilen komisyon, spread. Bundan dolayı varlık düşmüş görünüyor 13 dolar. Teminat da pozisyon açmak için az önce hesapladık ya, hani bir lotluk işlem açmak için ne kadar bakiyeden teminat ayrılması gerekiyor. Bunu gösteriyor teminat ayrılan para. İşte bu neymiş? Euro dolarda bir lotluk işlem açmak için 263.86 dolar bakiye gitmiş. 5246 dolar bakiyeden. Bu da kaldıraçın 1 bölü 500 olduğunu gösteriyor. Teminat seviyesi de teminatın varlılık bakiyesine bölünmesi sonucu ortaya çıkıyor. Bu oranın sağlam bir hesapta %100'den aşağı olmaması bekleniyor. Genelde bunlar zaten böyle devasa rakamlar çıkar. %100'den aşağı olduğu zaman zaten bir sıkıntı vardır o hesapta. Uzak durmak lazım.